Sabit frekanslı bir dalga üreticiyle dalga leğeninde yüzey dalgaları oluşturuluyor. Aynı dalga leğeninin derin ve sığ kısımlarında ilerletiliyor ve öğrenciden dalgaların süratiyle parçacık hareketlerini yorumlamaları isteniyor. Buna göre verilen yargılardan hangileri doğrudur diye sorulmuş. Bakıyoruz arkadaşlar, kaynağımız nerede? Sol tarafta, şurada dalga üretici. Dalgalara baktığımızda dalga boyumuz gittikçe ne yapmış? Azalmış. Hızı veren ifademiz neydi hatırlarsak? Lambda çarpı F idi. Burada dalga boyumuz ne yapmış? Gittikçe azalmış. Frekansımız nedir? Kaynağa bağlıdır. Kaynak değişmediği sürece frekans ne yapmaz? Değişmez demiştik. Dolayısıyla hızımız da ne yapar? Sığ ortama doğru gittikçe azalacak deriz. Şimdi birinci öncülden okumaya başlayalım. Yüzey dalgalarında su taneciği hem düşey hem yatay yönde titreşir. Bu nedenle dalga hem enine hem boyuna dalga içerir. Örneğin buradaki su molekülü nasıl bir hareket yapıyor bakın. Şöyle bir titreşim hareketi yapıyor. Yani hem sağa sola titreşiyor hem de yukarı aşağı titreştiği için hem enine hem de boyuna bileşen içerir mi? Evet, içerir. Birinci öncülümüz bundan dolayı doğrudur. İkinci öncülümüze bakalım. Dalga derin ortamdan sığ ortama geçerken yayılma sürati artar. Burada da yazdığımız gibi alt tarafta sürat bağıntısını. Burada süratimiz ne yapıyor bakın, dalga boyumuz azaldığı için süratimiz artar değil azalır olacak. Yani ikinci öncülümüz ne olmuş? Yanlış olmuş. Üçüncü öncülümüze bakalım şimdi. Dalga derinden sığ'a geçerken dalga boyu küçülür. Doğru. Frekans ve periyot kaynağa bağlı olduğundan değişmez. Dediğimiz gibi frekans ve periyot neydi? Kaynağa bağlı, değişmez. Ancak dalga boyumuz ne yapmıştı? Küçülür demiştik. Yani üçüncü öncülümüz de doğrudur. Birinci öncülümüz ve üçüncü öncülümüz doğrudur. Cevabımız 1 ve 3. D seçeneği doğru seçenektir deriz.